Merhaba çocuklar. Burası bir havaalanı. Burada bir uçak pisti var ve devamında bir helikopter pisti ve burada bir pilot amca var. Merhaba pilot amca. Ve burada da insanlar arabalarını park ediyorlar. Arabalar ücretlerini ödedikten sonra otoparka giriyor. Ve işte bütün arabalar park etti. Şimdi de bir helikopter iniş yapacak. Ve işte helikopterimiz piste doğru yaklaşıyor. Çok hızlı helikopterimiz. Hadi yavaş yavaş piste gelsin. Ve işte helikopterimiz inişine başladı. Evet. Ve inişi gerçekleşti. Çok güzel bir inişti pilot. Harikasın. Hey, bir uçak geliyor. Hem de çok süratli bir uçak. Işıkları da çok güzel yanıyor. Hadi devam edelim pistimize doğru. Ve bu uçak ışıklı bir uçak ve çok hızlı ilerliyor. Çok hızlı bir uçak. Ve uçağımız piste iniş yapıyor. Harika. Hadi uçak tekerleklerinin üstünde çok güzel bir iniş yap. Harikasın. Işıkların da çok güzelmiş. Olamaz. Uçak iniş yaptıktan sonra bir kanadı kırıldı. Hemen bir tamirciye ihtiyacımız var. Peki bunu kim tamir edebilir? Tabii ki tamirci Atlas. Ve işte tamirci Atlas geliyor. Uçağımızı tamir etmeye. Hadi Atlas, şu uçağı tamir et de görelim.
Ve işte Atlas uçağı tamir etti. Şimdi yerine koyuyoruz. Çok güzel oldun uçak.